Ay. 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 Ay.
Hadi Zeliha. Hadi.
Ay. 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 Ay.
Hadi canım.
Ay.
İçiver şunu.
Ay.
Hadi biraz gayret. Hadi.
Ah. Kör olası illet. Tam da vaktini bulur hep. Ay. Ay sen de böyle gece yarısı. Ay.
Canım ne alakası var? Sen iyi ol. Yeter ki iyi ol sen.
Ay. O biraz zor ama. İnşallah bakalım. Ben hep böyleydim, hatırlar mısın? Gelin olduğum gün bile nezleydim. Hay Allah. Meydan çeşmesi gibi. Öyle burnumu çeke çeke. Rahat yüzü görmedim be Servet Bey.
Yani nerelerde hatırlarsın Zeliha? Ne olmuş nezle olmuşsan? Yuvarlanıp gittik işte. Aynı yastıkta, aynı çatının altında.
Senin sabrın. Sen güzel bir adamsın Servet.
Öyleyimdir. <laughs> Hadi artık dinlen biraz. Yarın da ilk iş bir doktora görünelim.
Olmaz, yarın çocuklar gelecek.
Canım gelsinler. Yabancı mı onlar? Allah Allah. Otururlar evde. Ne olacak?
Olmaz efendi. Hem doktora gideceğiz de ne olacak? Al morfini, ver ilacı. Ah yeti, yetiversin artık.
Ama Zeliha.
Ah Servet. Ben bir saati bile şu kutu misali evimden ayrı geçirmek istemiyorum. Ne olur, ne olur zorlama beni. Ne olacaksa buracıkta kendi yatağımda oluversin. Büyük melek de gelse başım gözüm üstüme.
O nasıl laf öyle Zeliha? Bir tuhafsın sen de. Yel alsın ağzından.
Adam sen de. Hadi sen de uyu artık. Sabaha bir şeyciğim kalmaz. Krize mrize alıştım artık. Hadi. Ah.
Şunları götüreyim mutfağa.
Hay Allah. Ya Zeliha, ne söylesek boş yani.
Ne oldu ayol?
E bu ne şimdi?
Kahvaltı.
Yahu çocuk emniyet teşkilatında getirmeyecek ya yanında. Eni konu 4 kişi oturup kahvaltı edeceğiz.
5.
5 mi? Ha, evet, Nazlı'yı da say 5. E bu ne böyle saray sofrası gibi? Ya sabah namazından beri sofra hazırlıyorsun. Yazık diyeyim be sana kadın.
Ben keyif alıyorum, keyif. Yesin çocuklarım işte.
Kahvaltı edip gelmişlerse görürüm ben seni.
Alnını karışlarım onların. Yiyecekler.
<laughs> Senden korkulur vallahi. Çocuklara zorla.
Hah, hah.
Hah geldiler.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Anneciğim öpeyim.
Öp bakayım yavrum. Hoş geldin.
Babacığım.
Berhudar ol oğlum.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim yavrum. Aman nasıl özlemişim sizleri.
Dedeciğim, ben bugün sizinle kalacağım biliyor musun?
Bilmez miyim, bilmez miyim? Peki, pek güzel.
Öpeyim babacığım. Anneciğim.
Hoş geldin yavrum. Hadi hemen sofraya, çaylar hazır. Hadi.
Hadi buyurun.
Anne gene donatmışsın.
Allah ne verdiyse işte.
Anneni bilmez misin oğlum?
Babaanne, bütün bunları yiyip hemen büyüyeceğim ben.
Ye canım, ye güzelim, ye. Aman da kurban oldum. Övmüş de yaratmış vallahi.
Dönüş ne zaman kısmet olursa?
Yarın akşam gibi döneriz inşallah baba. Çok yakın arkadaşım biliyorsun. İlla yanımda ol dedi. Düğün işi zor iş malum.
Adapazarı demiştin değil mi?
Evet, kahvaltıyı edip çıksak öğlene oradayız inşallah.
Hayırlısı bakalım.
Nazlı çok uslu olacak babaannesi. Söz verdi.
Tabii ya, hep usludur zaten benim kızım.
Öyleyimdir. Yarın bana alacakların gelirse daha uslu olurum anne.
Seni çok bilmiş seni.
Babaanneyle dedeyi üzme sakın, tamam mı kızım?
Anneciğim.
Güle güle yavrum.
Tamam anne.
Hani öpücük?
Babacığım.
Seni çok seviyorum anne. Çabuk gel.
Ben de seni bir tanem.
Bana yok mu bakayım ha? Canım.
Hoşça kal baba.
Sen de kızım. Hadi bakalım.
Ahmet, dikkatli git oğlum. Aman acele etme.
Merak etmeyin. Hoşça kalın. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yoldan arayın bizi, tamam mı?
Güle
Tamam.
Tamam, hoşça kalın.
güle.
Güle güle yavrum.
Hadi bakalım, Allah kavuştursun. Allah Allah. Ya Fizan'a mı gidiyorlar da ağlıyorsun? Adapazarı dediğin şurası.
Ay ne bileyim ben. Öyle işte. Gel çocuğum gel.
Biz ne yapıyoruz babaanne?
Yoğurt çorbası yapacağız.
Yoğurt çorbası mı?
Hı. Aa, ayıp ayol. Hiç nimet öyle denir mi kızım?
Ama babaanne, yoğurdu öyle sıcak çorba gibi düşününce...
Olur mu kızım? Onun içinde 40 çeşit şey var. Merak etme. Ben yaparım. Sen de parmaklarını yersin.
Babaanne, sen hep yemek mi yaparsın?
Tabii. Yani evet. Dedenle evlendiğimizden beri bu evde yemeği ben yaparım.
Yani 40 yıldır mı? Ama bıkmaz mısın babaanne?
Hayır kızım, hayır. <laughs> Canım. Eğer evinin ocağı yanıyorsa, senin yaptığın yemeği yiyenler seni, sen de onları seviyorsan <laughs> hiç bıkmazsın. Hep severek, isteyerek yaparsın bu işleri. Ya.
Ben de döndüğünde babama kek yapayım bari.
Yap tabii ya, yap. <laughs> Servet, ne oluyorsun Allah aşkına?
Yok bir şey.
Ayol sabahtan beri dört dönüyorsun evin içinde.
Bir sıkıntı var içimde Zeliha. Bilmiyorum da...
Aman Allah hayra çıkarsın.
Neyse, geçer herhalde.
İnşallah. Nazlı, sen kaçta uyuyorsun kızım?
Benim çoktan uyumam lazımdı.
Aa, hadi öyleyse çocuğum hadi.
Bırak canım. Bir günlük sultanlık yapıversin çocuk. <laughs>
Beni dedem yatırsın.
Aa, nedenmiş o?
O iyi masal anlatıyor çünkü.
Dedesi, duydun hanımefendiyi. Hadi bakalım.
İyi ya, düş önüme bakalım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Dede.
Efendim kızım.
Babaannemin nesi var?
Nasıl yani?
Hasta mı? Çok ilaç alıyor. Mutfakta da karnını tuttuğunu gördüm. Çok acı çekiyor gibiydi. Dudaklarını ısırıyordu. Koparacak zannettim az kalsın. Hasta mı?
Evet. Evet kızım, hasta. Ben de çok üzülüyorum. Ama bunu ona belli etmeyelim, olur mu?
Hı hı.
O da üzülmesin. Sen çok akıllı bir kızsın.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır. Alo. Evet. Evet benim. Ne? Nerede? Ama durumları nasıl? Bir şey söyleyin. Ahmet. Ahmet'le Yeşim kaza yapmışlar. <laughs>
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Ben gidiyorum. Sen Nazlı'ya mukayyet ol. <laughs> Zeliha. Hastane. Ben hastaneye gidiyorum. Allah'tan ümit kesilmez Zeliha. <laughs> Ben
Ne oldu babaanne?
Ah yavrum.
Babaanne ne oldu?
Nazlım, kızım.
Annemle babama mı bir şey oldu? Babaanne!
Konuşturma beni Nazlım. Konuşturma beni ne olur, konuşturma Nazlım yavrum ya.
Ağlama ağlama. Allah taksiratını affetsin. Allah sabır versin. Üzülme.
Tekrar başınız sağ olsun. Hepinizin başı sağ olsun.
Üzülme.
Sağ ol oğlum. Dostlar sağ olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.